Aynı hizada kesmeye çalışıyorum.
Ne makas ya? Şöyle bir şuradan alayım gideyim. Sözlerinize dikkat edin arkadaşlar.
Batman Üniversitesi olarak ilimizde yürütülen bir çalışmanın parçasıyız. Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Projesi kapsamında Batman Tarım Müdürlüğü ve Ziraat Odası'nın yapmış olduğu bir çalışma var. Valimizin öncülüğünde 2018 yılından beri yürütülen bir çalışma. Batman ilinin genelinde yaklaşık olarak 60 dekar üzerine konumlandırılmış lavanta bahçeleri var. Batman Üniversitesi olarak biz de bu çalışmanın, bu projenin bir parçasını oluşturduk. Batı Raman kampüsümüzde 40 dönüm alan üzerinde yaklaşık olarak 50 bin lavanta fidanını dikimi gerçekleştirdik. Öncesinde ilgili personelimiz, ilgili hocalarımız Isparta'nın Kuyucak köyündeki lavanta bahçelerinde bu eğitimlerini aldılar, tamamladılar. Batman'da burada ilgili çalışmalar gerçekleştirildi. Pandemi sürecinde malum haliniz acı bir kaybımız oldu. Sağlık çalışanlarımız anısına Batman Üniversitesi olarak lavanta bahçelerinin dikimini de gerçekleştirdik. Bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Var olan bu çalışmaların Batman tarımı ile uyumlu olan, iklimi ile uyumlu olan bu çalışmaların önümüzdeki zaman dilimi içerisinde daha da genişleterek, katlayarak ilerletmek amacındayız.